Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Spintires'ta Türk yapımı Dağbaşı haritasını test edeceğiz. Şöyle gösterelim. Yeni çıktı, AliKaraOrji geliştirmiş. Daha önce biliyorsunuz yine onun haritalarını kullanmıştık, oynamıştık. Forumda birkaç tane haritası var. Dağbaşı haritasında zorlu yokuşlar var. Yani dağ yolları yapmış. Böyle zorlanabileceğimiz yollar da var. Şu an e, KAMAZ kullanıyorum. Modlu bir araç, askeri araç. Bir de Toyota Land Cruiser var arkadaşlar. Bu aracımda benim şu an kasa, yani tente dorse yüklü, tenteli kasa var. E, bununla garajı açabiliyorsunuz ve diğer ıvır zıvır şeyler, yakıt ve onların puanları falan. Onların puanı var mı lan? Var var, tamam. Bunlar onların puanı zaten. Yakıt almaya gelmiştim buraya. Şimdi buradan bu istikamete devam edelim. Aracı da gösterelim. Araç çok sağlam ve güzel bir araç. Bunda e, şey de var. Başka bir kamyon taşıyabiliyorsunuz bu araçla. Araba taşıyabilir mesela. Yapalım mı öyle bir şey? Biraz daha gidelim, sonra garajı çekeyim ben bunu. Garajdan e, diğer tarafa doğru gidelim böyle. Burada garaj olur diye hesap ettim ama olmamış. E, diğer tarafa koymuş garajı. Sadece yolu keşfettim. Pek çok harita var. Pek çok mod var. Araba modu, kamyon modu, araçlar, bir sürü, yani inanılmaz modlar geliyor artık. Ben her gün olmasa da işte yeni bir mod gördüğümde veya canım bir şey istediğinde burada yapmak. Giriyorum, yarım saat oynuyorum burada. Kafa dağıtıyor ya. Video açıklamasından hem bu modun, yani bu Steam Atölye'deki modların açık e, bağlantısına ulaşabilirsiniz, hem de haritanın bağlantısına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kokpit olayı var. Kokpit her modda yok ama çoğu modda eklemeye çalışıyorlar. Bazıları da bilerek yapmıyor. Çünkü e, kaliteli bir ortam yok burada sonuçta, ama direksiyona dönebiliyor bazen. Göstergeler çalışabiliyor diyeceğim de o modlar çok az ya. Hani onlar tek tük böyle. Ama bazı modlarda, yani çoğu modda böyle direksiyon dönebiliyor ve ışıklandırma sistemi var, işte göstergeler yanıyor. E, bazılarında karakter yok. Mesela bunda karakter yok. Model yok yani, o karakter modeli, şoför modeli yok. Eklenmiş ya, garip. Eklenir herhalde. Sürekli böyle yollar var ya.
Takabileceğimiz başka bir olay yok. Önce bunu bir çekelim şöyle. Şimdi yakıtlarım gitti de neyse idare ederiz artık ya bir şekilde. Burayı böyle yapmış. Toyota Land Cruiser'a geçelim. Böyle arabalar çok var ya. Çok güzel arabalar var. A R B versiyon arka tampon. Şöyle takabiliyorsunuz. İki tane yan yana böyle yedek lastik takabilirsiniz. Bu simple olan da normal basit. Ön tarafa da yine A R B şeklinde takabiliriz. Tools diyor. İçeri atacağız bunu. Yukarıda böyle. Tools böyle. Sağ lastik. Sonra sol lastik. Ek olarak yakıt tankı. Bu freshener ne, neydi lan? Bir dakika. Bu freshener. Ha bu, bu dalga tamam, koku. Koruma yapacağız buraya bir tane. Ee, ondan sonra garaj trailer yapalım mı? Oraya nasıl bindireceğiz ama? Şnorkel, şnorkel çok önemli arkadaşlar. Şnorkeli araştırın. Şimdi diğer arabaya geçiyoruz. Bak bunda bazılarında böyle kaputlar, kapılar açılabiliyor arkadaşlar. Ee, bu araç ilk çıktığında böyle bayağı bir kasıyordu da şimdi düzeltmişler, iyi olmuş. Lan kamyonu değiştirecek şey yok, çıkmıyor. R T ile bunları yönlendirebiliyorsunuz. R'ye bastım şimdi. Böyle aşağıya da indirebilirsiniz buna tıkladığınızda. Tamam, indirdik. Şimdi diğer Toyota Land Cruiser'ımıza geçelim. Böyle yandan bir sürüş var. Şimdi bunu nasıl bindireceğiz? Yani bu arka taraftaki, evet yani muhtemelen evet öyle olacak. Ya bırakmamız gerekiyor ya. Şimdi diğer kamyona geçelim. T'ye basıyorum ve çekiyorum bunu.
Bu e, kasada, yani bu platformda bağlayabileceğiniz pek çok nokta var arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Mesela şöyle bağlayabiliriz. Hızlanma olmayacak. Böyle çekili dursun. Şu an buradayız arkadaşlar. Buraya geldiğimde buradan sapacağım. Ee, buradan sapmak istiyorum ve diğer tarafa gitmek istiyorum. Yani bilmiyorum nasıl yapmış haritayı. Geçiş koymamış hiç. Kötü olmuş biraz o. Yani benim buraya atlamam lazım. Yani umarım buradan giderim diyeceğim de burası çok sakattı. Buraya geçebilirsem buradan karşıya atlarım. Bu hedefe yakıta giderim. Bakalım. Hop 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 hop, adam ne yapıyorsun ya? Adam yapma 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 yapma. Dur ya dur ya dur ya dur ya. Kaptırdık ya. Devrilir miydi? Aracı, araca göre değişiyor ya. Onun bir şey, bir çarpışma dalgası var yani, bir tutuyor orada bir şeyler onu. Araba da sonuçta bağımsız yani, böyle boş bir araba değil hani, iyi bir araba. Yani durabiliyor, bir ağırlığı var, bir kütlesi var onun. O yüzden pek sıkıntı olmuyor. Burada takviyeyle çıkabilirsiniz. Size kalmış ama böyle de çıkıyor zaten otomatik viteste. E tabi dikkat etmeniz gerekiyor buradan dönerken. E, hem uzun bir araç kullanıyorum ben şu an. E, güçlü bir araç aslında, ondan bir sıkıntı olmuyor. Şeyde sıkıntı oluyor mesela. E, diğer arabalarda sıkıntı olabilirdi. Ama bunda pek sıkıntı yok. Ha, benim dediğim yer burası, aynen aynen aynen. Buradan da alacağız. Buraya bir tahta köprü koymuş beyefendi. O karşıya geçiliyor mu lan? Neyse böyle bir gidelim bakalım. Akşam oldu ya. Asfalt yolu var.
Motoru durdurmadım. Ya motoru durdurunca diğer arabada sanki bir kayma olayı oluyor ya. Askeri bir araç. Tanklar da var. Evet, burada başka bir aracın kilidini açtık. O ne yapmış burada? Ha, gene aynı mantık. O diğer haritasında da vardı böyle yollar. Oh be, süper. Ah ah ah, bak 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 ne yapmış bak. Bak ne yapmış ya. Ulan bu araba tamam iyi ama yani yüksek, böyle zıplıyor, böyle devrilecek gibi oluyor da olmuyor. Aslında devrilmiyor. Kabin ışığı yandı oğlum. Oğlum yapma yapma. Ne yapıyorsun lan? Ya bu araba benden benden bağımsız çalışıyor oğlum. Gitme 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 gitme, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Durmuyor lan. Ah! İnanmıyorum lan. Vallahi inanmıyorum ya. Ya bir takla yani. Üf, ya şu an bu fotoğraf yani bunu çekeyim ben. Ya bildiğin kaldık lan. Çok iyi dedik, çok güzel dedik. Bunda şnorkel olduğu için pek sıkıntı olmaz. Aa, bunda şey yok. Diğer arabaya geçelim. Bunu açmıştık en son. Gene kaldık bu arabalara ya. Ya çekecektik ya. Niye şimdi hızlanma olunca orada kontrol garip oluyor. Bazı noktalarda böyle geçeceksiniz hızlanmaya.
Neyse arabayla devam edelim arkadaşlar. Onu daha sonra kurtarırız. Ya burada bir şey yapıyor. O yola hani dokunduğun an bittin lan. Bak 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 gene bak gene aynı hesap, bak gene gene aynı hesap. Ya nasıl bir yol ya? Bilerek boş bırakmış oraları. Böyle köprü mü olur ya? Nasıl bir mühendis bu? Ya anasını satayım, arabayı kontrol edemiyorum. Ka- kaçıp gidiyor elimden. Takviyeyle gideceksiniz burada. <laughs> Bire taktım neyse. Stop etti kamyon. Ya yakıta kadar gidersem e, orada gündüz yaparım da. Biz nereye gidiyoruz bu arada ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Oha yani. Bu kadar uzatılır mı lan yol? Kamyonla gelsek burada ne olurdu bilemem. O nasıl yol yapmış? Buralar sakat yollar. Diğer taraf ben gittim, pek bir olay yoktu. Düz yoldu. Bütün olayı burada çevirmiş o. Şimdi buradan gidersek ne olur ki? Oraya çıkar mıyız? Lan çıkarız, ne olacak? Yürü. Yürü yürü. Dop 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 dop. Dur dur dur. Önce takviye aldık. Hadi birle gideceğiz şimdi buradan. Yavaş yavaş. Tahta köprü yapmış böyle nehir boyunca.
Oh. <laughs> Fena çıkardım ya. Aa, bir artıyla nereden yiyecek, yiyecek buradan? Dur onu bir açalım ya. O kör noktayı bir açalım. Tomruk merkezi var burada. Hedef var yani. Maşallah nereye koymuş? Kim bilir ne var bu suyun içinde. Kokpit kamerası olduğunda böyle olacak arkadaşlar. Böyle garip yollar çizmiş burada. Beyniniz yanıyor burada bakarken. Evet, dağ başı haritası böyle bayağı bir dağ yolu var. Sizi zorluyor böyle. Ben buradan acaba kestirme olarak çıkabilir miyim ya? Çıkarım. Niye çıkamayayım ki? Burada da bitirelim zaten. Ya diğer arabayla bile çıkabilirsiniz buradan ya. Yol var yani. Şuraya girersek acaba ne olur? Bir bakalım. Ya motor e, durmaz her yerde. Niye? Şnorkel var. Ama devrildiğinizde doğal olarak arkadaşlar yani başka bir çare kalmıyor. Hatta böyle biraz daha düz çıkabilir miyim? Yok artık mı diyorsunuz?
Yıl sonuna kadar güncelleme gelmeyecek arkadaşlar habere göre. Yılbaşından sonra konsola çıkacak ve P C için güncelleme gelecek. Başka bir olay yok zaten Spintires'ta, modlarla devam ediyor hayatı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.